Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam'da nasıl sesli Bandicam'ın nasıl sesli kaydedileceğini göstereceğim. Bazı arkadaşlarımız bunu istedi. Ben de gösteriyorum. İlk başta ilk açtığımızda böyle önümüze bir yer geliyor. İlk başta hayır değil. Böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Genelin altındaki video bölümüne tıklıyoruz. Burada video, ses falan diyor. Bunları şu an elleyemiyoruz. Ayarlar dediğimizde bunları bu kodlara göre ayarlamalısınız. Tam boyut, AVI, PPC 30, kodek, Xvid, kalite 80. Sese geldiğimizde ses en önemlisi. Kanallara mono diyoruz. Frekansa 48.000 diyoruz. Kodeke MPEG -1 boşluk L2 diyoruz. Bit hızına da 192 diyoruz. Buradan tamam diyoruz. Ve bu arada size bir dakikadan bir dakika diyorum, 10 dakikadan fazla video çekmeyi göstereceğim. Bunun için Bandicam'a kayıt olmanız gerek. Buradan genele giriyoruz. Burada kayıt otomatik tamamla diyor. Ayarla diyoruz. Ayar diyoruz yani. Burada kayıt süresini, istediğimiz kayıt süresini ayarlıyoruz. Ama ben kayıt olmadığım için 10 dakika video çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün de inşallah size güzel bilgiler.